Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft videosu çekeceğim. Size nasıl şey oturulur sandalyeyi göstereceğim. Bu, bu hiç mi mod olduğunu düşünmeyin. Ee, e, YouTube. Ee, önce ıslak bir alan yaratalım.
Beyaz Yoktu beyaz olur diye.
Ee, şimdi istediğin sandalyede gerçekte oturamıyorsunuz gördüğünüz gibi. Böyle gerçek oturmuyorsunuz. Göstereyim. Bakın oturamıyoruz. Evet, oturamıyoruz. Ama şimdi şöyle size anlatayım.
Kim?
Bunu buraya getiriyoruz. Şunu e, bunu böyle şöyle yaparak, dur yanlış koydum.
Annen A T T. Burada.
Hemen şeyimizi alıyoruz. Normalde bunlara oturabiliyoruz. Arkasına bir tane blok koyuyoruz. Ve itiyoruz bunu. Sonra bunu kırarak kendimize bir sandalye yapmış oluruz. Şimdi göstereyim. Gördüğünüz gibi oturuyoruz. Evet arkadaşlar. Bu size göstereceğim ilk şeydi. Hey mikrofonum. Yeah yeah. Oh my god. Görüşürüz arkadaşlar.